Vay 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 vay. Ekrem Bey hoş geldiniz. Merhaba. Aslanım.
Tanıştırayım. Mali danışmanım, e,
Tekin Güvenoğlu ben.
E, memnun oldum.
e, muhasebe müdürüm e, Profesör e, Talip Parasayar.
Memnun oldum.
Ben de.
Mali müşavirim Tahsin Unak'tan.
Ee, memnun oldum.
Güvenlik müdürüm Salih Bey.
Memnun oldum.
Merhaba.
Ben de Kamil Balyer, çok memnun oldum şahsen.
Ben de Kamil Bey.
Okey.
Beyler, isterseniz bir havuz başına geçelim. Özellikle sizi tanıştırmak istediğim birisi var. Buyurun. Buyurun.
Allah Allah.
Dostluğumuza ve yeni işlerimizin şerefine kaldırıyorum. Hayırlı olsun.
Sağlığa.
Vay be, harbiden güzel manitaymış be. Gerçekten güzel kızmış be.
Allah sahibine bağışlasın.
Havuz derin midir acaba?
İşte tam evleneceğim kadın.
Heh, işte geldi. Tanıştırayım. Halkla ilişkiler uzmanım Bilge Hanım. Beyefendi de yeni yatırım ortağımız Ekrem Dürüstoğlu.
Memnun oldum Ekrem Bey. İsminizi çok duymuştum.
Ben de memnun oldum. <laughs> Bilge Hanım, değil mi?
E Bilge Hanım, Ekrem Bey ve ekibi bu hafta sonu misafirimizdir. Bilhassa misafirlerimizle özellikle seninle ilgilenmeni istiyorum.
Tabii şeref duyarım. Ekrem Bey, herhangi bir isteğiniz olursa hiç çekinmeden direkt beni arayın.
Eh, oldu o zaman. E, müsaade ederseniz biz odamıza çekilelim. Ne de olsa yol yorgunluğu.
Daha sonra görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Bilge, bu enayi düşündüğüm yatırımı yaparsa adayı Las Vegas'a çeviririm şerefsizim. O yüzden de bunlarla senin ilgilenmeni istiyorum. Özellikle de Ekrem Bey'le. Okey mi?
Hiç merak etmeyin efendim. Gereken ilgi ve alakayı göstereceğimden emin olabilirsiniz.
Güzel.